Merhaba arkadaşlar, ben Luna. Bu videoda yine çok renkli bir deneyle karşınızdayım. Bu deneyimizde renkli yağmurlar yağdıracağız arkadaşlar. Bu yüzden de deneye yağmur deneyi adını verdim. Malzemeleri sayarak başlıyorum. Su, kavanoz, bardak da olur arkadaşlar. Tıraş köpüğü, gıda boyası. Ben bu deneyde pembe, mavi ve sarı renk gıda boyası kullanacağım arkadaşlar. Deneyimize başlayalım.
Önce suyumuzu koyuyoruz. Ardından suyun üstüne tıraş köpüğünü sıkıyoruz arkadaşlar. Suyun içine renkli yağmurlar yağdırabilmek için köpüğün üstüne gıda boyasını damlatıyoruz. Bolca damlatın arkadaşlar. Ben ilk olarak kırmızı rengi damlattım. Şimdi sıra mavi yağmurda. Son olarak da sarı renk yağmur yapmak istedim. Sizce de kavanozumuzun içinde fırtına çıkmış gibi görünmüyor mu?
Renklerle yaptığımız deneylerde her zaman çok eğleniyorum arkadaşlar. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Eğer bu deneyi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.